Merhaba arkadaşlar. Şimdi size MEXC borsasının yapmış olduğu etkinlikten bahsedeceğim. Öncelikle MEXC borsasının resmi Telegram açıklamasına bir göz atalım. MEXC Türkiye Kripto Fenomenleri 11. dönem. Etkinlik tarihi 12 Ağustos ile 26 Ağustos tarihleri arasında. Katılım şekli: bu etkinliğe katılmak için ortaklarımızın davet bağlantısı aracılığıyla MEXC'ye kaydolmak. Yani MEXC ajanslarının davet bağlantılarıyla kaydolmanız gerekmekte. Etkinlik içerikleri: 1. Yeni kullanıcılar kayıt gününde kimlik doğrulamasını tamamlar ve 10 dolarlık vadeli işlem bonusunu alır. 2. Spot TK işlem hacmi 1000 dolar olan yeni kullanıcılar 5 MX ve 166 DEX Game tokeni alabilir. İlk önce madde 1'i bir göz atalım. Aynı gün içerisinde kayıt olup kimlik doğrulamasını yaptığınız takdirde 10 dolarlık bir vadeli işlem bonusu alıyorsunuz. Ayrıca ilk vadeli işlem açtığınızda bu ana sayfada 1000 dolar yazan yere tıklayıp, çok pardon, burada yeni kullanıcılar ödül sekmesi var. İlk vadeli işlem açtığınız takdirde burada ben eski kullanıcı olduğum için görünmüyor. Sizlerde görünecek. 5 dolarlık ilk işlem bonusu var. Bunu da alıyorsunuz. Toplamda 15 dolarlık bir vadeli işlem bonusunu alıyorsunuz. İkinci maddeye gelelim. Spot TK işlem hacmi 1000 dolar olan yeni kullanıcılar 5 MX ve 166 DEX Game alabilir. Peki Spot TK ne demek? Ana sayfaya geliyorsunuz MEXC'ye. Burada Bitcoin veyahut da MEXC tokeni tavsiye ediyorum. Al diyorsunuz. Burada limit yerine piyasa emrini seçiyorsunuz. Tekrar göstereyim. Piyasa emri 1000 dolarlık alım satım yapıyorsunuz. MEXC ve Bitcoin tavsiye ediyorum çünkü fee ücreti fazla tutmuyor yani en fazla 4 dolar falan fee ücreti ödersiniz. Peki kazandığınız 5 MX ve 166 DEX Game'in güncel piyasa değeri ne kadar? Ona bakalım. Sat diyelim. Buradan 5 yazalım. Şu anda 6.3 dolar değerinde MX. DEX Game'e gelelim.
Buranın 166. Bu da 5.6 dolar değerinde arkadaşlar. Hem 15 dolar vadeli işlem bonusu alacaksınız, hem de 5 MX ve 166 DXGame token'i kazanıyorsunuz. Teşekkür ederim. Vadeli işlemi de bonuslar aldıktan sonra vadeli sekmesine giriyorsunuz. Buradan kaldıraç işlemini oranını belirliyorsunuz. İşte 40x, 60x, bu tamamıyla size kalmış kaldıraç işlemleri. Buradan da ne kadarlık marjinle işlem yapacaksanız onu belirliyorsunuz. Long veyahut da short açıyorsunuz. Hepsi bu kadar.